Tamam mı?
İsmail abi, beni video al, beni video al. Beni. Hazır mıyız? Evet Yıldız Hanım, yine çok şıksınız kırmızılar içinde.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, neler söyleyeceksiniz, nasıl hazırlandınız gece öncelikle?
İyiyim Allah'a şükür. Ee, heyecanlıyım.
Hı hı.
Ee, özenle hazırlandım.
Hı hı.
Buradayım.
Stat çok dolu. E, Tüpraş Stadyumunu tıka basa doldurduğunuzda diyebiliriz. Hayranlarınız sizin sahneye çıkmanızı bekliyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Aynı zamanda Delikanlı şarkısının da otuzuncu yılı, otuz yıl önce bugün çıktı şarkı. Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Duygularınız nelerdir?
Evet, nelerdir?
Arkadan dürtme beni.
Ee, ya ne kadar soru sordun ya. Vallahi billahi. Şey, e, iyi eğlenceler diliyorum herkese.
Hı hı.
Çok güzel bir gece diliyorum.
Hı hı.
Ee, ondan sonra unutamayacakları bir gece olmasını diliyorum.
Hı hı.
Heyecanlıyım biraz. Ondan sonra bu kadar.
Albümünüzü sorayım.
otuz yıl sizin için nasıl geçti?
otuz yıl otuz gün gibi geçti. otuz yılda e, dönüp şöyle bak, otuz gün say desen yok kayda değer bir şey.
O
Yıllar çabuk geçiyor arkadaşlar.
o geriye dönüp baktığınız zaman efendim keşkeleriniz var mı hiç ya da keşkeleriniz oldu mu hayatta?
Eskiden vardı, artık yok. Keşkeleri.
Peki kaç tane rafa çıkan şarkınız, rafa kaldırılan şarkınız oldu Yıldız Hanım?
Bir sürü oldu, bir sürüsü de yolda hazırlıyoruz.
Hı hı.
Özgür Aras'la beraber, yeni aranjörlerle.
Bu arada albümü de soralım efendim, albüm nasıl gidiyor?
İşte hazırlıyoruz.
Albümün içi- içinde e, Barbie oldunuz. Neler söyleyeceksiniz? Çok da konuşuldunuz aslında. Çok da beğeni aldı kıyafetiniz.
Barbie mi oldu?
Evet.
E, güzel oldum.
Evet, çok güzel olmuşsunuz.
Evet. Ondan sonra beğenilince mutlu oluyorum.
Hı hı.
Çünkü tek amacım beğenilmek.
Hı hı.
Bu işi yaparken. Beğenildiği zaman çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim.
Efendim sahne danslarınız da çok konuşuluyor. Bugün de aynı dansları sergileyecek misiniz?
Elimden geleni asla ardıma koymayacağım. Hiçbir türlü.
Efendim sahne kıyafetiniz de çok hoş bugün.
Beğendin mi yavrum?
Evet, gayet güzel. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok şıksınız.
Küpelerinize bayıldım Yıldız.
Vallahi
Küpeleriniz de aynı zamanda kiraz.
küpelerimi bir fanım hediye etti. Şu an adını hatırlamıyorum. Buradan teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Elbisemi Kıbrıs'tan aldık. Ayakkabılarım eski. Ben yeniyim.
Tacınızı sormak istiyorum. Ee, çiçekten, gerçek çiçek sanırsam.
Tacım e, yok, kendi saçım var altta da.
Hı hı.
E, bir havalı olsun diye biraz saç taktım.
Hı hı, çok yakışmış.
Onu teşekkür ederim. Kapatamadım.
Hı hı.
E, şuradan kendi saçlarım görünüyordu. Böyle oldu. Güzel oldu.
Peki o zaman severleriniz sizi bekler.
İyi sahneler diyelim efendim.
İyi sahneler diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Danslarınızla çok güzel bir sahne olsun. Çok güzel bir sahne geçsin diyelim.
Bir fotoğraf alabilir miyiz Yıldız Hanım? Şöyle bakarsak.
Arkadaşlar
Teşekkür ederim.
bir müsaade edin, hemen ben de alacağım.
Evet.
Evet.
Ben de alacağım.
Seçkin abiye müsaade edin.
Evet arkadaşlar şuradan Yıldız Hanım bir de şöyle.
Yıldız Hanım, ben de alayım.
Özgür Bey bizi çekecekmiş beraber.
Efendim, efendim, efendim.
Yıldız Hanım efendim, Yıldız Hanım bana da efendim.
Ha böyle mi geleyim?
Evet.
Işıkları kapatalım.
Çabuk Özgür.
Işıkları kapatalım. Bir oradan ışık yok.
Burada.
Zavallılarla.
Gelsenize şöyle.
Çok teşekkürler.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Yıldız Hanım, ben bir